You okay? Are you okay?
Telsiz var.
Oh my God, dude. Are you are you okay? Are you sure? Oh my.
İyiymiş herif. Ölmez olur mu? Ahmet Ya var da yani genelde hani o, atıyorum paraşütte tamamen kontrolü kaybettiğin zaman o dağılan paraşüt seni yine biraz yumuşatıyor ya. Onunu sikeyim. Bu near death değil, ölmüşler amına. Gerçi bir dakika, araba taşıyor, önde takılı kalmıştır, hiçbir şey olmamıştır. Arabaya bak. Arabanın birisi kurtuldu diyor, o da onun peşinde. Bunları izledik mi diye bakıyorum da izlemedim hiç böyle bir görüntü. Aklımda kalırdı herhalde. Ah siktir. Adamı yirmi beş yerinden ısırdılar oğlum. Kahraman. O adamla evlen kardeşim. <laughs> Gerizekalı. Annenle, annen, annemle nasıl tanıştınız baba? Bir gün ona doğru yağmurlu bir havada yanlayarak gelen bir araba vardı. Tutup çektim. Ne oluyor lan? Kaldıramadı mı? Kaldıramadıysan indir oğlum. Ah siktir.
Ah siktir. Bir şey yok, bir şey yok. Tertemiz indi. Ter... Tertemiz indi. Tertemiz indi. Aslanım benim.
Good, good, good.
We are good, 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 good. Amına koyayım diye arkadan da böyle bir tepki gelir onun.
Wait till stuff gets quits moving. You good?
Yep. I'm good.
Okay.
Y'all good?
Yep.
Oh my gosh. I'm going back. Oh my god, no. There's a tornado.
Hortum abi bizde yok Allah'tan. Arada bir küçük çıkıyor. Tamam, her şey çok normal. Okey. Bekliyorsun. Hiçbir sıkıntımız yok. Sağına soluna bakıp nasıl tren gelmiyor diye çıkacak mı? Ne yapacak? Ne oluyor? Gerçekten öyle yapıyor galiba. İzleyip izlemedim hatırlamıyorum. İzlemedim herhalde. Ananı... Abo! Bak. Mal işte. Anladın mı? Bu mal. Yani adam bunu bir sebeple koymuş oraya. Lan! Ya on bin, on bin kişi çekiyor. Çeke çeke. Aman bula bula bu adamın çektiğini mi buldunuz ya? Nerede kedi? Şuralarda bir yerde olması lazım. Aa, kucağında mı? Yo, burada. <laughs> Gayet gururlu bir şekilde duruyor. Agresiftir tabi lan, korkmuştur o.
Hold on. Help me get this car open. We'll be with you, buddy. Hang on, buddy. Hang on.
Camı kır.
I don't know. All right, hang tight, buddy. Hang tight. You all right, man? You all right? Okay, we'll get you, man. We'll get you.
Hold on, hold on.
Abi polis aktivite izle lütfen. Aynen kardeşim. İzleyeyim beş saniye sonra da bir kanalım kapatılsın. Hem de perma amına koyayım. Sonra dersin böyle e, Tukan abiyle polis aktivite izledik.
Hang tight, buddy. Hang tight. Watch, keep an eye on the side. Help me out here. Help me out here. Fuck. All right, buddy. He's got a little cut there. We got you.
Amerikalı aynasız öyle izlemiyor kardeşim o. Orada ölüm kısımları var, öldürme kısımları var.
Yeah, get that cut.
Oh, watch your hand, man. Watch your hand.
Watch your hand, Dallas.
Hey, brother. You stay right where you're at, brother. What's going on, man?
You're all right, Yeah,
Just hang on. Just stay where you're at. They're pulling up right now, okay? Where you? Okay.
buddy.
Anlaşılmıyor diye geçtim. Millet neler yaşıyor. Ananı, ananı götü sürtecek. Abi deli bu insanlar ya. Allah göt ister şunu. Aa, takla falan atıyor. Bunu böyle bir şey izlemiştik hatırlıyorum. Hatta takla falan atıyor demiş olabilirim. Deli bunlar. Bu normal bir şey değil abi ya. Bu çok büyük cesaret ya. Ortama bak yalnız. Hayır oğlum o kendi biraz kamera açısından dolayı da bence sıfır geçmiyordur ya. Arada yine vardır bir iki metre falan. İnşallah vardır. Vardır vardır. Sen de istemez misin kendini güçlü meltemlere bırakmayı? Şimdi bu kaç gündür bana götünüzü yırtıyorsunuz. Harbi merak ettim.